Efendim öncelikle cümlenize iyi günler. 7 Mart Perşembe günü, 7 Mart 2024 Perşembe günü Bafra Kemalpaşa Mahallesi semt pazarındayım. Geçen yılda yine böyle Ramazan öncesi pazar yerine gelip buradaki ürünleri, efendim alışverişleri böyle göstermiştim. Bugün de yine tabi bildiğimiz gibi Ramazan öncesi ilk bizim buranın diyelim ki son halk pazarı. Pazar günü gece tabi sahura kalkacağız. Ramazan pazartesi günü oruçlu olacağız nasip olursa. Efendim Ramazan bir ay neticede 9 Nisan Salı günü bitmiş olacak. Ben de burada bunu bugün böyle, bugünü de bir tarihe girelim istedim. Şöyle şimdi bir pazar yerine girelim sizinle. Bakalım neler var neler yok. Vatandaş Ramazan için neler yapıyor? Hazırlıklarda ne var ne yok. Kolay gelsin. Hayırlı işler Sayın abim.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Nasıl bugün pazar Ramazan öncesi başladı inşallah.
Çok güzel.
İyi.
Ortam güzel.
İyi.
Fiyatlarımız uygun.
Fiyatlar nasıl? Böyle bir bakalım.
Fiyatlar da güzel. Şu ortama göre mesela diyelim 1 kilo domates 25-30 lira olduğu zaman şu 30 lira bir şey değil. Bunları 4-5 öğün yiyebilir. Domatesi bir doğramaya gider.
Aynen. Bunlar da efendim çorbası, mercimeği, efendim fasulyesi, pirinci ne ararsan var.
Yani mercimektir, nohuttur. Bunlar gayet güzel. Hepsi var. Hepsi var, hepsi var. Pahalı da değil yani. Şu anda.
Una kadar devam yani.
Hepsi var. Mısır unu, şu bu.
Değil mi?
Mallarımız kaliteli. Sıkıntı yok evvelallah.
Önemli olan o, güzel olan o.
Çok güzel, çok iyi.
Efendim hayırlı olsun herkese.
Şehitlerimiz burada.
İyi.
Emekliler.
İnşallah. Şöyle bir bakalım. Size de kolay gelsin. İyi pazarlar olsun. Merhaba, kolay gelsin. Ramazan efendim ürünleri, yiyecekleri böyle bir yandan başladı değil mi? Üzümden, kayısıdan, efendim incirden, hurma, zeytinlerden.
Zeytinler, cevizler.
Kadayıf tabii illaki o da tezgaha geldi.
Evet.
Ramazan'da değil mi? Aranacak. İyi, hayırlı olsun bakalım.
Sağ olasın, sağ olasın.
İyi, sizde çeşit bayağı bol. Evet, kolay gelsin. Merhabalar, size de kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Selam delikanlı, hoş geldin.
Ramazan öncesi dedim şöyle bir pazara bakayım. Ne var ne yok. Hazırlıklar nasıl?
Evet. Ramazan'da artar mı artmaz mı?
Bakalım ne olacak Ramazan sonu.
Çok güzel.
Pazartesi nasipse oruç başlıyor.
Pazartesi görüşürüz.
İnşallah pazartesinde bayramda görüşürüz. Hadi hayırlı satışlar. Sayın abim size de kolay gelsin. Defterleri mi karıştırıyoruz? Hayırdır?
Hesaplara bakıyorum.
<laughs> Tamam. Var mı? Veresiye oluyor mu? Allah kolaylık versin. Bu pancar mı? Ne diyorduk buna abi biz? Deve pancarı. Değil mi? He. Güzel. Kolay gelsin diyelim hocam. Eyvallah. Eyvallah. Evet gençler kolay gelsin. Hayırlı satışlar, pazarlar.
Eyvallah abici, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Bakıyorum iyi ürünler, fena değil. 12,5 lira.
Ürünlerimiz güzel.
Portakal.
Harika.
Satışlar herhalde öğlen sonu biraz hızlanır, öyle mi?
Satışlarımız iyi değil. Milletin ekonomisi iyi değil. Alım gücü yok.
Hayırlısı.
Emekliler dert yanıyor.
Evet. Onları artık siyasilere, evet, siyasilere geldikçe onları anlatacaksınız.
Yetiştiremiyoruz diyor. Yok, hepsini anlatıyoruz. Sen de program yapıyorsun herhalde, o yüzden anlatıyorum.
Seçim zamanı. Evet. Peki. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Domates 25 lira efendim. Salatalık 25 lira. Tabii bunlar hep Bafra'nın ürünü görüyoruz. Ispanak 15 lira, pırasa. Efendim. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Patatesler burada iki çeşit görüyorum değil mi? Nasıl fiyatlarımız?
Fiyatlar 20 lira, 17 lira.
Ha, 20 lira, 17,5 lira. Evet, kolay gelsin. Siz de berabersiniz herhalde. Öyle mi? Bu Bafra Nostalji Harunşen sayfamızı bulduğunuzda
Bu Bafra tarihi eser yerlerini falan.
Bafra tanıtımı, biz karşılıksız Bafra'ya böyle hizmet yapmaya çalışıyoruz. Bafra'nın yaşamını, tarihini.
Gurbetteki dostlarımız görsün.
Onlar da görsün, izlesinler.
Evet.
Onlara da selamlar gönderelim.
Bafra'ya özlem duyanlar.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Bu sayfamızdan takip edebilir.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum kardeşim, sağ olun. Merhaba. Merhaba, merhaba Sayın abim. Yok, gayet güzel söyledi, doğrudur. Tamam.
Evet, size de kolay gelsin dedik. Elmalarımız yerli diyor sayın abim. Ha, burada güzel misket elma var. 30 lira. Efendim burada 25 lira var. Evet, pazarda gördüğümüz gibi 15-25 arası böyle devam ediyor. Kabak 20, yine salatalık 25. Bizim Bafra'nın tabii yeşillikleri, marullarımız, efendim kelemimiz. Havuç tabii dışarıdan geliyor. Yine orada kabak görüyorum. Ramazan için vatandaşlar kendi imkanlarına göre böyle hazırlık yapmaya uğraşıyor. Kolay gelsin sayın abim.
Sağ olasın delikanlı, aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Mevlanalı komşumuz arkadaşımız.
Adres belli Mevlana.
Yeşilliklerimiz mevcut her çeşit, değil mi?
Mantarımız vardı, mantarımız ha.
Bu mantar gayet güzel görünüyor sayın abim.
Çok güzel ama.
Yani et yerine yiyebiliyoruz bunu, değil mi?
Yenebilir, yenebilir, evet.
Aynı vitamin mevcut. Şey çok güzel, ona baktım.
Havucumuz çok kaliteli.
Havuç. Evet, gayet iyi.
Vallahi kaliteli.
Zaten onu düzeltirim ben. Kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin, hayırlı satışlar.
İyi. Röportaj mı yapıyor?
Oo Bayram Bey hoş geldiniz, merhabalar. Alışverişe çıktınız.
Evet, evet.
Bafra'nın gençleriyle böyle he.
Babam.
Maşallah. Siz de hoş geldiniz.
Hangi televizyon bu?
Bu benim özel Harunşen Bafra. Kendi sayfam.
Harun, ne haber, iyisin?
İyi çok şükür. Bugün dedim Ramazan öncesi böyle bir pazara çıkayım.
İyi yaptın.
Ramazan alışverişini bir görelim.
Evet, evet.
Evet.
Küçük böyle bir bilet aldım gişeden. Yolculuk başladı Haydarpaşa'dan. Ne olur hangi elindeki şişeden birkaç yudum daha ver yavaş yavaş. Aman hangi birinin her gün böyleyim. Derdimi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır boş kadeh artık eyle. Şu benim hesabım gör yavaş yavaş. Samsun, Bafra, Karadeniz, Ali Güneş bendeniz. Aşkının sonu fırtına gelir gelir gider. Nasıl?
Çok teşekkür ediyorum Sayın abim, sağ ol. Allah razı olsun.
Bayram babası.
Evet.
Amin amin hepimiz.
Kolay gelsin size de.
Evet, bu bölümdekiler de tamamen genelde kendi ürünlerini getirip buraya sergileyen Bafra üreticileri, halkımız. Kolay gelsin abi. Sütlerimiz ne kadar?
Bunlar 120 lira. Şu 60 lira.
Yumurta ne kadar?
Yumurta 5 lira.
Tane 5 lira yumurta. Kolay gelsin. Evet, bugün de böyle. Şu an tabi pazar biraz sakin. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Selam gönderiyorum.
Tabi dediğimiz gibi şu an mesai saati. Öğlen sonu pazar biraz daha canlanacak. Buradaki satıcılar efendim vatandaşı bekliyorlar. Görüşmek üzere.